Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda RX 470 ekran kartının bakımını yapacağız. Chipset'in üzerindeki termal macunu değiştireceğiz. Değiştirmemizin sebebi yüksek ısıdan dolayı kaynaklanıyor ve açmaya başlıyoruz. Kartımızı açarken biraz dikkat etmeliyiz. Tornavidayı kesinlikle PCB üzerinde kaçırmamalıyız ve mümkün mertebe ellerimizle dokunmamaya çalışalım. Statik elektrikten dolayı kartımız zarar görebilir. Şimdi soğutucu bloğun cıvatalarını çıkardıktan sonra şurada bir tane küçük olan soket aydınlatma güzelce çıkartıyoruz. Diğer soketimiz de fan soketimiz. Bunu da şöyle güzelce çıkartalım yerinden ve ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi termal macunumuz eskimiş. Onu değiştireceğiz. Şimdi değiştirmeden önce güzelce temizlememiz gerekiyor. Temizlemek için alkollü mendil kullanıyoruz. İzotonik su da olabilir. Ama benim elimde olmadığı için alkollü mendille sileceğim. Evet arkadaşlar, temizliğini yaptık. Güzelce temizledik. Gördüğünüz gibi chipsetin üzerinde herhangi bir şey kalmadı. Fırçayla da güzelce üzerinden geçiyoruz. Ve kurumaya bırakıyoruz birazcık. Chipsetin üzerinde küçük bir çizgi var ama zararsız.
Ve soğutucu bloğunu alıyoruz elimize. Soğutucu bloğun üzerindeki termal macunu zaten görüyorsunuz. Bunu da temizledik. Evet arkadaşlar, chipsetimizi güzelce temizledik. PCB'yi kontrol ediyoruz gözümüzle. Herhangi bir tozumuz varsa alalım. RAM'lerin üzerinde herhangi bir şey gözükmüyor. Gayet güzel. Termal macun olarak da Thermaltake'in TG50 macununu kullanıyorum. Memnunum. Çok az bir şey sıkıyoruz. Sıktıktan sonra spatula ile şöyle güzelce bir yaydıralım. Macun çok sürmek de bir şey olmuyor. Yani fazla macun süreceğim, çok fazla ısı iletimi olsun diye bir şey yok. Bu sadece sarfiyattır. Evet. Şu şekilde güzelce sürdüm. Ardından soğutucu bloğumu alıyorum. Soğutucu bloğuna monte etmeden önce pinleri takıyoruz. Küçük olanı daha sonra takacağım. Ve güzel bir şekilde koyuyoruz.
Hepsini aynı anda sıkmıyorum. <clears throat> Biraz boşluklarını alıyorum. Şimdi karşılıklı sıkıyorum arkadaşlar. Belirli bir torku var. Fazla abartmamak suretiyle sıkıyoruz. Ve montajını gerçekleştirdik. Ardından ufak olan pini de montajını yapacağız. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pinlerini de yerleştirdik. RX 470 kartımızın bakımı hazır ve sadece <clears throat> test etmek kaldı. Test sonucuna bakacağız.